Bu çalışmamızda ele alacağımız konu, güncel hayatta işimizi oldukça kolaylaştıran bir çalışma. Yerel bir internet ağına bağlı olarak çalışan ESP8266 kartların uzaktan ve belirlediğimiz zaman aralıklarında GitHub web sitesi üzerinden otomatik olarak kendisini güncellemesi. Konu fazlaca teorik ve biraz da tecrübe istiyor olması nedeniyle bu çalışmada çok detaya girmeyelim ve sadece temelini demo kodlarıyla açıklamaya çalışalım. Peki ama biz bu uzak güncellemeye neden ihtiyaç duyuyoruz? Pratik kullanımda bir açıklık getirmek istersek, örneğin ESP8266 kartımız ile yaptığımız bir projede program güncellemesi yapmak istediğimizde geliştirme kartımızı USB üzerinden bilgisayarımıza takarak veya Arduino ilgili kütüphanesi kullanarak yerel ağ portları üzerinden yeni programımızı geliştirme kartına yüklememiz yeterli. Ancak ESP82 kartımız uzak bir lokalizasyonda ise ve sık sık güncelleme yapmak zorunda kalıyorsak, o zaman biz yeni kodumuzu GitHub web sitesine yüklüyoruz ve uzakta çalışan ESP82 kartımız yeni programı belirlediğimiz zaman aralıkları içerisinde kontrol ederek yeni program varsa indirip, yükleyip yeni kodlarıyla çalışmaya devam ediyor. Böylece ne kadar uzakta olursa olsun internete bağlı ESP82 kartımızı kolay bir şekilde güncellemek mümkün. Bu uzak güncellemeyi ESP8266 kartımızın otomatik olarak yapmasını nasıl sağlayacağız diyorsak, o zaman hemen çalışmanın teorik kısmına girelim. Bu işlemin birkaç evresi mevcut. Arduino derleyicimizi hazırlayacağız. ESP8266 geliştirme kartımızı hazırlayacağız. GitHub sitesinde de gerekli işlemleri yapacağız. Arduino IDE'mize veri yükleme işlemi için web üzerinden açıklamalarda da yer alan jar uzantılı bir ESPTool son versiyonunu yüklememiz gerekiyor. Bu dosyayı indirdikten sonra kendi bilgisayarımızdaki Arduino Tools ESP8266 FS Tool klasörü altına da taşımamız gerekecek. Bu işlemi yaptığımızda ESP kartımızda SPI Flash File System kullanılabilir hale geliyor. Ayrıca çalışma klasörü içinde bulunan diğer dosyaları da kartımızın içine direkt atabiliyoruz. Bu ESP Tool'u yüklemeden önce ve yükledikten sonra menümüzde bu şekilde yeni bir menü öğesi geliyorsa bu işlemi başarıyla gerçekleştirdik demektir. Sonrasında ESP8266 kartımızı USB'den bilgisayarımıza bağlıyoruz. Bu menü öğesine tıklayarak çalışma klasörümüzdeki bilgileri kartımıza yüklüyoruz.
Şimdiye kadar Arduino derleyicimizi SPI Flash File System ile çalışma klasöründeki bilgileri ESP8266 kartımıza yüklemeye uygun hale getirdik ve ESP kartımıza bu bilgileri yükleme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi de uzaktan güncelleme için yazdığımız demo kodlarımızı gözden geçirelim ve ESP8266 kartımıza yükleyelim. Programımız Wi-Fi kütüphanesi, File System kütüphanesi, uyumlu bir zamanlayıcı kütüphanesi ve GitHub web sitesi üzerinden güncelleme almak için ESP OTA GitHub kütüphanesi olmak üzere toplamda 4 adet kütüphane kullanıyor. Kütüphanelerimizi global kısmına dahil ettikten sonra ağ adı ve şifresi ile kütüphane tanımlarını da doğru bir şekilde yapmak gerekli. GitHub kütüphanesi bizden 5 adet veri girmemizi istiyor. Bunlardan ilki GitHub kullanıcı adımız. Ben buraya kendi kullanıcı adımı yazıyorum. Daha sonra repository adını girmemiz gerekiyor. Burada birlikte bir repo oluşturalım ve ilgili yere bu repository ismini girelim. Repository yani repo adımız ESP82 olsun. Pre-release bölümünde ise GitHub sitesinde pre-release sürümü varsa indirip indirmeyeceğini ayarlamamız için gerekli bir yer. 0 ise indirme, 1 ise indir gibi. Başlangıçta tag yani versiyon etiketimiz her zaman için GitHub üzerindeki etiketten küçük olmalı ki büyük etiketli versiyon bulursa yükleyebilsin. ESP OTA GitHub kütüphanesinin bizden istediği 5 adet veriden 4 adedini girdik. GitHub OTA bin file satırına ise binary olarak derlediğimiz ve GitHub sitesine yeni versiyon etiketiyle yükleyeceğimiz güncel binary uzantılı dosya ismi gelmeli.
Ama bundan önce, yani güncelleme yapmadan önce temel ilk versiyon programımızı ESP kartımıza yükleyelim. Temel kodlarımızda ESP kartının üzerindeki LED 1 saniye süresince yanacak ve 1 saniye süresince de sönük kalacak. Sonrasında da bu temel kodlarımızı güncelleyerek yeni versiyon etiketi altında GitHub sitesine yükleyip ESP kartımızın bu yeni versiyonu bulup bulamayacağını kontrol edelim. Temel kodumuz gayet güzel çalışıyor. O zaman şimdi temel kod üzerindeki 1 saniyelik yanma ve sönme sürelerini 500 milisaniye olarak değiştirelim ve binary uzantılı olacak şekilde derleyerek program üzerinde bizden istenilen güncelleme yapılacak dosya ismini de binary olarak ilgili komut satırına girelim. Sonrasında da hazırladığımız ve komut satırına ismini girdiğimiz bu yeni dosyamızı GitHub sitesindeki yerine yükleyelim. Yükledikten sonra burada görüldüğü gibi versiyon etiketi bölümü aktif oldu. Temel kodlarımızda versiyon 000 olan bu etiketi 001 olarak tanımlıyoruz.
Tanımladığımız bu versiyon etiketini de yüklediğimiz yeni versiyonumuzu bağlıyoruz. Pre-release olup olmadığını seçiyoruz ve her şey tamamsa publish yani yayınla diyerek işleme alıyoruz. Gördüğümüz gibi yeni release'imiz yani yeni versiyonumuz 001 versiyon etiketi ile indirilmeye hazır olarak bekliyor. Artık bundan sonra demo kodlarımıza dönerek güncelleme işlemi için satırlarımızı düzenlemeye başlayabiliriz. Düzenlemeye başlayabiliriz dedik ama aslında ESP8266 kartımıza test amaçlı yüklediğimiz temel kodlarımız güncelleme almaya hazır. Tüm kütüphane verileri girildi ve güncelleme fonksiyonumuz her 10 dakikada bir çalışacak şekilde zamanlayıcı kütüphanemiz olan Simple Timer ile setup içerisinde ayarlandı. Bu arada güncelleme sıklığını fazla yakın, örneğin 10 saniyede bir gibi ya da loop fonksiyonu içine alırsak GitHub sitesinden IP ban yememiz büyük ihtimal, buna dikkat. Ayarladığımız güncelleme fonksiyonumuz GitHub kütüphanemizi kullanarak her 10 dakikada bir güncelleme işlemini ağ üzerinden başlatacak, yeni versiyon bulursa bunu yükleyecek ve yeni kodlarıyla çalışmasını devam edecek. Şimdi ağ adı ve şifresini de girelim ve temel kod olarak kartımıza yükleyelim. Yükleme işlemi sonrasında kartımızı bilgisayardan ayıralım ve bir harici güç kaynağı ile besleyerek 10 dakika sonra LED'lerimizin yanış hızında değişiklik oluşacak mı? Yani yeni program otomatik olarak yüklenecek mi diye gözlemleyelim. Kartımızı bilgisayardan ayıralım. Harici güç kaynağına bağlayalım. Bu aşamada kartımıza yüklü olan ilk versiyon programımızda kart üzerindeki LED 1 saniye aralıklarla yanıyor ve sönüyor. Yaklaşık 10 dakika sonra 001 versiyon etiketli olan yeni programı GitHub üzerinden buluyor, indiriyor, kuruyor Yeni program kodları ile çalışmaya devam ediyor. Artık ledlerimiz GitHub üzerinden yaptığımız uzak güncelleme ile 500 milisaniye aralıklarda yanıyor ve sönüyor. Eğer sonraki GitHub güncelleme periyodunda bir üst versiyon etiketine sahip program bulursa bu sefer onu kurup çalıştırmaya devam edecektir. İşlem tamam.
1, 2, 3, 4.